Yakın arkadaşlarım mümkün olmayacak bir şeyi hayal etmediğimi, aklıma gelen her şeyi söylemediğimi bilirler yani. Siz de bilin. Siz de bilmiş oldunuz yani. Evet, mümkün olanın geleceği diyorum o noktada. Ve noktalayayım. Kaç dakika oldu? Yarım saat oldu mu? Tamam, yarım saat olmuş. Çalışanlar var, şeyler var ama yani orada böyle kısaca bir şey yazarsanız daha önce söylediğim gibi yani burada muhabbetimiz olsun yani muhabbet olsun. Ha, şunu da söyleyeyim. Futbolu ihmal etmeyen bölgeler, kesimler bir 3 sene sonra, bir 5 sene sonra büyük kazanım elde edecekler. Ama sen ne yaptın? Önlemler çok yoğun. Bir önlem, bir tedbir alındı. Ama sen sporunu bırakmadın. Çocuklarınla ilgilendin. Altyapını kurdun. Tesisleştin bu arada. Bu krizi fırsata çevirdin. Umarız ki bu Korkuteli veya herhangi bir yerle yani emsalleri çoğalır, yapılır. Çünkü ben Gölcük'te, Kocaeli'de bunları gözlemledim. Turnuvalar, maçlar, çalışmalar, çocuklarla, gençlerle bir hazırlık süreci, bir şey tabii tedbirler dahilinde çok büyük kazanım elde edecekler ve liglerin, altyapıların, işte A takımların, işte bölgesel amatörlerin, işte süperlerin, balların artık neyse açıldığı süreçte fırtına gibi esecekler ya. Yani çünkü neden? İhmal edenlerin yanında sen hazırlıklı yakalanıyorsun. Yani hazırlıklı giriyorsun. Değil mi yani? Çalışmaya, işte pandemiden dolayı boş verenle sen hazır olarak giriyorsun. Ne oluyor? Spor yapıyorsun. Bir şey mi kaybediyorsun? Spor yapıyorsun yani çocuklara. Çalışmalarınızı devam ettiriyorsun. Yani ben umuyorum ki inşallah, bak her şey yapılıyor Korkuteli'nde. Bu da yapılır. İnşallah bu da yapılır. Hem de gecinden değil yani. En erken süreçte inşallah yapılır ve çalışmalar ivmelenir. Bir saha yani bir sahaya var da yani şu merkeze yakın bir servis, bir saha yani bunlar ele alınır, konuşulur yani bir şeyde. En sağlıklı karar verilir yani inşallah. Ama yapılsın yani. İşte futbol bitti, pandemi var gibi şeyler. Grip de çıkmıştı. Belli bir müddet sürmüştü. Şimdi bu da çıktı. Belli bir müddet sürüyor. Bu da geçecek ama futbol devam edecek. Yani kıyamet kopacak, dünyanın sonu gelecek ama o sona kadar futbol devam edecek. Sevgiyle kalın.